Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, feyzü bereketi, rahmet ve hidayeti, lütuf ve inayeti, afiyet ve atifeti bütün inananların ve hepimizin üzerine olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in manevi ikliminde Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, mağfiretinin sağanak sağanak üzerimize yağdığı şu müstesna günlerinde Cenab-ı Hak yaptığımız bütün ibadat-ı taati dergâh hizmetinde ahsen-i kabul ile makbul eylesin. İbadetlerimizi makbul, dualarımızı müstecap, sayımızı meşkur, günahlarımızı, hatalarımızı, zemplerimizi mağfur. Ticaretlerimizi ticareten lentebur sırrına mazhar eylesin. Bu mübarek ayın sonunda cehennemden azat olma beratını elimize almayı ve topyekün bayram sevincini yaşamayı hepimize şimdiden nasip eylesin. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri insanı yoktan var etmiş, varlığından haberdar etmiş, ahseni takvim üzere halk etmiş ve insanı ilahi anatomi, ilahi fizyonomiyle donatmış ve insanı mükerrem kılmıştır. Hadis-i şerifte iman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de hakkıyla iman etmiş olmazsınız buyurulmaktadır. Cennetin anahtarı Allah'a imandır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. İman etmenin şartı da hadis-i şerifte beyan olunduğu gibi birbirimizi sevmekten, birbirimize saygı duymaktan, kardeşlikten, uhuvvetten geçmektedir. Nitekim ayet-i kerimede Estağfirullah, innemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettegullaha leallekum turhamun. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri muhakkak ki diyor, inananlar birbirinin kardeşidir. Mümin müminin kardeşidir. O halde diyor kardeşlerinizin arasını düzeltiniz, ıslah ediniz ve Allah'tan korkunuz ki ümid edilir ki Cenab-ı Hak sizi merhametiyle, rahmetiyle affeder, muamele eder. Allah'tan korunursunuz.
Din kardeşliği ana baba bir kardeşlikten Allah indinde daha üstündür. İnsan toplumsal bir varlıktır değerli dinleyiciler. Hepimiz toplum içinde yaşamakla mükellefiz. İnsanın ahlakı, şahsiyeti, karakteri toplum içindeki davranışlarıyla, insanlarla teşriki mesaileriyle ortaya çıkar. Cömert oluşumuz, affedici oluşumuz, hoşgörülü oluşumuz, merhametli oluşumuz ve hakeza bunlar toplum içinde sergilediğimiz davranışlar bütününün bir tezahürüdür. İnsan Allah indinde zerre miktarı işlediği bütün hayırlardan sevabını görecek, yine zerre miktarı işlemiş olduğu kötülüklerin de mücazatını, cezasını çekecektir. Nitekim ayet-i kerimede Estaizu billah femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah. Zerre miktarı hayrın mükafatı görüleceği, zerre miktarı işlenen kötülüğün de cezasının çekileceği ilahi kelamla beyan edilmiştir. İnsan toplum içinde yaşarken, insanlarla teşriki mesaisini sürdürürken zaman zaman farkında olmadan, elimizde olmadan insanları kırdığımız ve hakkını, hukukunu ihlal ettiğimiz konular olabiliyor ve ufak tefek kırgınlıklar, küskünlükler, dargınlıklar meydana gelebiliyor. Her konuda olduğu gibi dinimiz bu konuda da ölçüyü koymuştur. Alemlere rahmet olarak gönderilen ve ahseni takvim üzere halk edilen ümmeti Muhammed'in numune-i imtisali olan, üsve-i hasene olan, güzel bir ahlak örneği olan aleyhissalatu vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. La yahillu li müslimin en yehcure ehahu fevga selasin. Bir Müslümanın diğer bir Müslüman kardeşiyle üç günden fazla aradaki dargınlığı devam ettirmesi helal değildir diyor. Ve dinimiz bu konuda ölçüyü koyuyor. Herhangi bir şekilde meydana gelen kargın, kırgınlıklar, dargınlıklar, küskünlükler üç günden ziyadeyi geçmemelidir. Ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerifi de ben burada baş tacı olan değerli dinleyicilerime arz etmek istiyorum.
Kişinin yaptığı ameller diyor hadis-i şerifte, pazartesi ve perşembe günleri Allah'a arz edilir. Cenab-ı Hak kendisine şirk koşan ve kalbinde din kardeşine karşı kin besleyen kişilerden maada bütün ehli iman, eh, ehli İslam, ehli tevhid olan kullarını affeder. O kalbinde din kardeşine karşı kin besleyen kişiye ile ilgili meleklere Cenab-ı Hak der ki, bu kişiyi din kardeşiyle küslüğünü, dargınlığını giderinceye kadar, barışıncaya kadar tehir edin emrini verir diye hadis-i şerifte beyan edilmiştir. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin zamanında değerli Müslümanlar, değerli dinleyiciler, bu konuda bize örnek teşkil eden çok önemli olaylar vardır. Sahabe-i kiram da bizim gibi insandı. Ama onların insanlığı, beşeriyeti fevkaladeydi. Allah şefaatlerine nail eylesin. Çünkü onlar Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin nur cemalini, gül cemalini görmüş. Mescid-i Nebeviye'de onun nebevi sohbetlerine mazhar olmuş ve aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i dünya gözüyle görmüşlerdir. Allah Resulü'nün kendisini sevenlere karşı şöyle bir müjdesi de var. Onu beyan ettikten sonra konumuza inşallah devam edelim. Sahabe-i kiramla sohbet ederlerken aleyhissalatu vesselam Efendimiz, ey ashabım, ben kardeşlerimi çok özledim, onları çok seviyorum deyince sahabe-i kiram dediler ki, ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz? Aleyhissalatu vesselam Efendimiz, öylesiniz ancak sizler benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Benim zikrettiğim kardeşlerim ahir zamana yakın bir zamanda gelecek. Beni görmedikleri halde, dünya gözüyle müşahede etmedikleri halde bana iman edecekler. Bana muhabbet besleyecekler. İşte benim kardeşlerim onlardır buyurmuştur. Bizler kalpleri peygamber sevgisiyle dopdolu olan, asker ocağına Mehmetçik onun adını verdiğimiz gerçekten çok necip bir milletin mensuplarıyız. Cenab-ı Hak aleyhissalatu vesselam Efendimizin bu müjdesine hepimizi mazhar eylesin. Sahabe-i kiram arasında zaman zaman kırgınlıklar olmuştur.
Siyahi bir sahabi olan birisine çocukları oynarken "Ey siyah kadının oğlu" diye hitap edilmiş ve o çocuk da babasına haber vermiş. O da çok üzülmüş ve durumu gelip Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e arz etmişti. O ey siyah kadının evladı diyen sahabi bunu duyunca çok üzüldü. Üzgün bir vaziyette Mescid-i Nebevi'ye geldi. Baktı ki o sahabi aleyhissalatu vesselam Efendimizin yanında mahcup bir şekilde duruyor. Hemen yanına geldi, ondan özür diledi, helallik diledi. Ve çıkarken Mescid-i Nebeviye'nin kapısının eşiğine başını koydu. Dedi ki, vallahi sen bu başın üzerine basıp beni affettiğini söylemedikçe ben buradan kalkmayacağım deyince o insanlardaki muhabbete, samimiyete bakın ki değerli dinleyiciler. Hemen elinden tuttu, ayağa kaldırdı. Bu baş efendim üzerine basılmaya değil, öpülmeye layıktır dedi. Alnından öptü, kucaklaştılar ve helalleştiler. İnsanın içindeki kin ve adavet duygusu değerli dinleyiciler, insanın kalbine bir yüktür. İnsan bu yüklerden kurtulmalıdır. İnsanları affetmelidir. Biz birbirimizi affedeceğiz ki Cenab-ı Hak da bizi affetsin. Yerdekilere merhamet etmeyene gök ehli merhamet etmez diyor. Biz birbirimizi affedeceğiz, hatalarımızı hoş göreceğiz ki Cenab-ı Hak da bizim günahlarımızı affetsin. Hatalarımızı mağfiret etsin, setret eylesin. Hazreti Mevlana Hazretleri öyle diyor. Hatasız, kusursuz, yanlışsız dost arayan dostsuz kalır. Çünkü peygamberlerden maada her insan hata ile meşguldür. Hatadan beri değildir. Peygamberanı ızam hadaratından dahi zerre dediğimiz ufak tefek zerreler meydana gelmiş. Onlar Cenab-ı Hakk'ın murakabesi altında olduklarından hata yapmamışlardır. Ama bizim gibi insanlar bundan müstesnadır. Biz hata yapmakla, yanlış yapmakla iç içeyiz. Buradaki maharet ve fazilet yaptığımız hataları sürdürmemek, yaptığımız hatalardan dolayı pişmanlık duymak ve kalbini bilerek veya farkında olmayarak kırdığımız, incittiğimiz din kardeşlerimizin gönlünü almak, onlarla helalleşmek, kucaklaşmak ve bize karşı kötülüğü dokunan kişileri affetmektir. Maharet buradadır.
İnsan yaptığı iyilikleri unutacaktır. Başkasının yaptığı kötülükleri kendisine unutacaktır. Ama başkasına kendisine yaptığı iyilikleri asla unutmayacak ve nankörlük işlemeyecektir. Saygıdeğer dinleyiciler, hepimiz bir imtihan dünyasında yaşıyoruz. Söylediğimiz her sözden, alıp verdiğimiz bütün nefesten, yaptığımız her davranıştan, bütün amellerden Allah katında hesaba çekileceğiz. O dehşetli günde, mahşerde, mizan denilen terazinin kurulduğu, herkesin kendi derdine düştüğü, evladından, kardeşinden, eşinden, dostundan kaçtığı ve kendi derdiyle meşgul olduğu o hengamede Allah yar ve yardımcımız olsun. Orada hiçbir gölgenin bulunmadığı o demde arş-ı âlâ'nın gölgesi altında gölgelenecek zümreler vardır. Bu yedi sınıf zümreden bir tanesi birbirini Allah için seven kişiler olacaktır. Onun için birbirimizi Allah için sevelim. Allah için birbirimize merhamet besleyelim. Birbirimizi affedelim, birbirimizi hoş görelim. Birbirimizi sevelim ki Allahu Teala da bizi sevsin, bize merhamet etsin, bizim günahlarımızı affetsin. Ramazan-ı Şerif ayı dediğimiz gibi evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olmaktır. Oruç tutmak suretiyle kalplerimiz yumuşadı. Günlerce yiyecek yüzü görmeyen insanların haleti ruhaniyesini daha iyi anladık. Azgın olan nefislerimiz terbiye olmaya başladı. Nefsi emmareden nefsi levvameye, İnşallah bu Ramazan-ı Şerif ayında nefsi mülhime mertebesine inşallah hepimiz ve daha da ötelere yükselmiş olduk. Ben oruçla ilgili Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin ibadetlerin ahlaki boyutuna dikkat çeken bu hadis-i şerif hepsi önemli, hepsi birbirinden kıymetli, değerli. Bunu ifade ederek inşallah sohbetime e, nihayet vermek istiyorum değerli dinleyiciler. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Sahih bir hadis-i şeriftir. Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de geçen.
Sahih bir hadis-i şerif. Bir kimse diyor Allah'ın Resulü, imsaktan iftara kadar yemekten, içmekten, orucu bozan şeylerden kendisini muhafaza eder. Zahiren fıkhi bakımdan bu kimse oruçludur. Ancak diyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz, bunun yanında bu kimse gözünü haramdan sakındırmazsa, dilini yalandan dedikodudan arındırmazsa, kalbini masiva duygulardan temizlemezse, bu kimsenin eline diyor sabahtan akşama kadar aç kalmaktan başka bir şey geçecek değildir. Gerçekten bütün ibadetlerin ahlaki boyutuna dikkat etmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak gerçek manada oruç ibadetini yerine getiren, namaz ibadeti de öyle. Estaizu billah. İnne salate tenhanil fahşai vel münker. Şüphesiz ki hakkıyla kılınan bir namaz, insanı bütün kötülüklerden, fenalıklardan, çirkinliklerden, fuhşiyattan, sum'adan, ucuptan, riyadan, hasetten, fesattan, hıyanetlikten ve hakeza alıkoyar buyurulmaktadır. Biz namazı ikame etmeliyiz. Namazı kıldığımız zaman namaz bizi korumalıdır. Ben bu duygularla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinize dua ediyorum. Cenab-ı Hak dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik bahşeylesin. Bizleri cehennem azabından korusun. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışlasın. Ve kıldığımız namazları, teravihleri, tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz hayr-ı hasenatı dergâh hizmetinde ahsen-i kabul ile makbul eylesin. Her iki cihan saadetine cemi cümlemizi nasip eylesin.